Canlıların gizlenebileceği alanlar yaratıyor. Bu canlının gizlenebileceği alanlar yarattığı için de canlı çeşitliliği artıyor. Çünkü küçük balığı büyük balık avlamaya gelince o alan ne oluyor? Çok zengin bir alan oluyor. E, kanyonumuz çok fazla, herkesi bekliyoruz. Bu alanda bol miktarda kanyon var. Ben su alt fotoğrafçısıyım zaten fotoğraflarımı çekiyorum özellikle bu kanyonlarda izleyen bir yol görüntüsü yaratıyor güzel bir perspektif çıkıyor özellikle orada bir dalgıçın oluyor olması da fotoğrafçılar açısından çok değerli beyaz bir zemin mavi bir ton arkada kanyon bir Perspektif yaratmış durumda. Orada da bir dalıcıyı koyduğunuz anda fotoğrafçılar için ideal bir e, fotoğraf alanı yaratıyor kanyon. Yani su altı fotoğrafçılarını da kanyona bekliyoruz. Vallahi bugün e, vatoz, bol miktarda vatoz gördük. E, vatozlarla maceralarımız oldu su altında hep beraber. E, onun dışında deniz tavşanı olsun, işte... Ee, özellikle fotoğrafçılar için konuşuyorum. Yani fotoğrafçıların ilgisini çeken. Aslan balığımız çok yoğun bir şekilde aslan balığımız var. Ee, aslan balığının yanında işte diğer canlıları da orada e, görebiliyoruz. Ben bugüne kadar görmediğim bir iki tane canlıya ben burada rastladım. Daha önce sadece resimlerde görüyorduk. Ama dediğim gibi popülasyonun artması herhalde onun da etkisi var genelde hep uzaktan görüyorduk ama bu sefer çok yakından gelmemize de müsaade ettiler. O avantajımız oldu. Canlıların haricinde görsellik de var. Yani kayaların, yosunların işte deniz kabukları canlı veya cansız. Onların da olması güzel efekt yarattı. Fotoğraflar iyi çektik. İyi videolar aldık. Yani gayet iyiydi bu sefer. Görüş de güzeldi. Ve herhalde bundan sonra da böyle gideceğini tahmin ediyoruz görüşün. Genelde deniz tavşanı, ahtapotlar yani yoğun bir şekilde ahtapot gördüm ve bu gerçekten güzel bir şeydi. Hani kanyonlarda dalış yapmak güzel oluyor. Hani insanı ayrı bir şeye sokuyor, duyguya sokuyor. Kanyonlarda yaptığımız dalışlarda ahtapotların fotoğraflarını çektik. Deniz tavşanları ile ilgili fotoğraflar çektik. Güzel kareler yakaladık. E, çeşitli diğer balıklardan da gördük. E, şehir dışından gelecek olan su altı fotoğrafçılarını bu tarafa davet ediyorum. E, genelde Antalya tarafına gidiyorlardı. da hani bu bölgede de görüyorlar. E, gerçekten güzel bir popülasyon var hani onları görmek isteyen dalgıç arkadaşları buraya davet ediyorum